Herkese merhabalar arkadaşlar. yedinci sınıf Türkçe dersinde zarflar konusuyla tekrar beraberiz. Bu hafta sizlerle zarfları, yani diğer bir adı olan belirteçleri işleyeceğiz arkadaşlar. Belirteçlerimiz neymiş? Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Zarflar arkadaşlar fiilleri çeşitli şekillerde niteleyen sözcüklerdir kısaca arkadaşlar. Kendi içerisinde beş ayrı grupta inceleyeceğiz bunları. İlk olarak durum zarfları, zaman zarfları, yer yön zarfları, azlık çokluk diye bildiğimiz miktar zarfları ve son olarak da soru zarfını görerek konumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Zarfları nasıl bulacağız arkadaşlar? Zarfları fiiller üzerinden, zarflar üzerinden, yine kendi türü olan yani zarflar üzerinden, sıfatlar ve fiilimsiler olmak üzere onlar üzerinden bulacağız arkadaşlar. Şimdi fiilimsiler üzerinden örnekler pek vermedim arkadaşlar. Çünkü sizler yedinci sınıf olduğunuz için fiilimsiler konusunu e, öğrenmediniz daha. Ancak e, fiiller, zarflar ve sıfatlar üzerinden gördüğünüz örneklerle zarflar konusunu iyice anladıktan sonra önümüzdeki senede fiilimsi konusunu iyice öğrendikten sonra rahatlıkla fiilimsiler üzerinden de zarfları nasıl bulacağınızı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak durum zarflarıyla başlayalım hemen arkadaşlar. Zarflarımızı bulabilmek için cümle içerisindeki fiillere çeşitli sorular soracağız. Durum zarfımızın da sorusu nasıldır arkadaşlar? Nasıl sorusunu soruyoruz fiile. Aldığımız cevap bizim için durum zarfı olacaktır. Cümlemize hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Çocukça seviniyor, delice gülüyordu. Sevinmek arkadaşlar buradaki benim fiilim. Buraya ne sorusunu soracaktık? Nasıl sorusunu. Nasıl seviniyor? Çocukça seviniyor. Gördüğüm gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar sevinmek fiiline sorduğum nasıl sorusu bana çocukça sözcüğünü e, cevap olarak verdi. Yani biz burada neyi bulmuş olduk? Durum zarfını bulmuş olduk arkadaşlar. Delice gülüyordu. Yine aynı cümle içerisinde başka bir yüklemim olan aynı zamanda fiilimi görüyoruz arkadaşlar. Buraya da yine aynı şekilde nasıl sorusunu bir soralım. Cevap alabiliyor muyuz? Ona göre zarfımızı bulmaya çalışalım arkadaşlar. Nasıl gülüyordu? Delice gülüyordu. Yine burada da sormuş olduğum nasıl sorusuyla cevabımı aldım. Aldığım cevap benim için durum zarfı olmuş oldu arkadaşlar. Küçük kız güzelce süslendi. Nasıl süslendi? Güzelce süslendi. Buraya da yine sormuş olduğum nasıl sorusuyla almış olduğum cevap benim için durum zarfı oldu arkadaşlar.
Zarflarla ilgili özellikle de e, zarf, genel olarak zarflarla ilgili şöyle bir uyarımız var arkadaşlar. Şimdi isimlerin yanında ister sıfatlar, değil mi? Yani sıfatlarla isimler yan yana olur. Araya sözcük girmez. Ancak zarflarda işler biraz farklı arkadaşlar. Yani araya sözcükler girebiliyor. Bu örnekte de göreceğimiz gibi arkadaşlar. Seve seve üzerime düşen görevi yaparım. Yapmak fiilim benim yüklem olmuş cümlenin sonunda. E, seve seve nasıl yaparım? E, seve seve yaparım şeklinde durum zarfımı görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araya birçok sözcük girebilmektedir arkadaşlar. Ancak sıfatlarda mesela araya sözcük girememektedir. Sıfatlar isimleri hemen yanında istemektedir. Ama zarflarla fiiller arasındaki ilişki biraz farklıdır. Araya sözcük girebilmektedir arkadaşlar. Bir başka zarfıma bakıyorum hemen arkadaşlar. Zaman zarfları. Zaman zarfı da arkadaşlar fiili zaman yönünde niteliyor. Adından da anlaşılacağı gibi. Yine zarfı bulabilmek için benim bir sorum var. Neymiş o sorum? Zaman zarfı içinde sorum ne zaman sorusu arkadaşlar. Yine fiile soracağımız ne zaman sorusu bizim için alacağımız cevap zaman zarfı olacak arkadaşlar. Örnek üzerinden hemen gösterelim. Şimdi git, iki gün sonra gel. Ne zaman git? Şimdi git. Yine zaman kavramını belli eden bir sözcük benim için zaman zarfı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çünkü bizler fiile sorumuzu sorduk. Aldığımız cevap zaman zarfı oluyor arkadaşlar. İki gün sonra gel. Ne zaman gel? İki gün sonra gel. Yine zaman anlamı katan bir sözcükle fiile sormuş olduğum e, ne zaman sorusu cevap olarak bana zaman zarfını vermiş oldu arkadaşlar. Sabahları iki kilometre koşarım. Ne zaman koşarım? Sabahları. Yine zaman zarfını sormuş olduğumuz soru sayesinde bulmuş olduk arkadaşlar. Bir diğer zarfımız da yer yön bildirme zarfı arkadaşlar. Yer yön zarfını da yine arkadaşlar fiillerimize soracağımız nereye sorusunu bu sefer soruyoruz arkadaşlar. Aldığımız cevap bizim için yer yön bildiren zarfımız olacak arkadaşlar. İçeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri gibi kısıtlı sayıda sözcüklerimiz bizim için yer yön bildiren zarflar olacak arkadaşlar. Hemen şöyle örnekler üzerinde sizlere göstermek istiyorum. Öfkeyle dışarı çıktı. Çıkmak fiiline arkadaşlar nereye sorusunu soruyorum. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Almış olduğum cevap benim için yer yön bildiren zarf olmuş oldu arkadaşlar. Yukarı çıkma, aşağı in.
Ne burada emir kipiyle çekimlenmiş iki tane fiilimi görüyorum arkadaşlar. Burada çıkmak fiiline hemen sorumu soruyorum. Ne soracaktım? Nereye sorusunu. Nereye çıkma? Yukarı çıkma. Gördüğünüz gibi sormuş olduğum sorunun cevabını almış oldum. Yer yön bildiren zarfım yukarı sözcüğü olmuş oldu arkadaşlar. Nereye in? Aşağı in şeklinde yine yer yön zarfımı sormuş olduğum nereye sorusuyla e, cevabını almış oldum arkadaşlar. Tabi dikkat etmemiz gereken bir husus var yer yön zarfı ile ilgili arkadaşlar. Neymiş o? Arkadaşlar yer yön zarflarımız e, çekim eki almazlar. Çekim eki aldıkları zaman isimleşirler arkadaşlar. İşte bizler de en yalın haliyle e, yer yön zarfını kullanmamız gerekmektedir cümle içerisinde. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu yoldan geri dönülmez. Nereye dönülmez? Geri dönülmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, geri sözcüğü burada herhangi bir ek almamıştır. Yani bir e, yönelme haleki veya işte bulunma haleki gibi isim çekim eki olan bu e, eklerden hiçbirini almamıştır. Ama aşağıdaki örneğe bakıyorum hemen arkadaşlar. Bu yoldan geriye dönülmez. Nereye dönülmez? Geriye dönülmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorumuzun cevabını cevaplasa dahi geriye sözcüğü burada yönelme haleki olan E A şeklini aldığını görüyoruz. Yani bir ne almış oluyor? İsim çekim eki almış oluyor arkadaşlar. Hal ekleri isim çekim eki olduğu için burada çekim ekini aldığını görüyoruz biz. Yani çekim eki aldıkları zaman ne oluyor peki? Çekim eki aldıkları zaman arkadaşlar zarf özelliklerini kaybediyorlar. Ne olmuş oluyorlar? İsimleşmiş oluyorlar. Bizler de sorularda en çok karşılaştığımız husus bu arkadaşlar. Yani vermiş olunan yer yön zarflarına yönelme haleki gibi hal eklerinden yine bulunma hal eki gibi ekler gelmektedir. Bu şekilde şıklara koymaktadır. Sizler de özellikle dikkat edin arkadaşlar. Yer yön zarflarımız en yalın haliyle, ek almamış haliyle kullanılması gerekmektedir arkadaşlar. Geldik bir başka zarfımız olan miktar zarfına arkadaşlar. Miktar zarfları anlam olarak azlık, çokluk gibi yine derecelendirme gibi anlamlar katacak arkadaşlar. Ee, zarflarımızı fiillere soracak şekilde bulacağımız gibi burada aynı zamanda sıfatlar ve zarflar üzerinden de bulabileceğimizi göreceğiz arkadaşlar. Sorumuz ne kadar sorusu arkadaşlar. Ne kadar sorusunu sorarak bulmaya çalışacağız arkadaşlar miktar zarfımızı. Düne göre epeyce iyileşmişsin. İyileşmek fiilini arkadaşlar hangi soruyu soracaktık? Ne kadar sorusunu soracaktık. Ne kadar iyileşmişsin? Epeyce iyileşmişsin şeklinde aldığım cevap benim için ne oldu? Miktar zarfı olmuş oldu arkadaşlar. Bu hafta hava sıcaklığı çok düşecekmiş. Düşmek fiilini arkadaşlar ne kadar sorusunu yine soruyoruz. Ne kadar düşecekmiş? Çok düşecekmiş şeklinde almış olduğum cevap benim için miktar zarfı olmuş oluyor arkadaşlar.
Tabii miktar zarfı ile ilgili de yine bir uyarımız var arkadaşlar. Ee, daha, daha çok uyarı değil de farklı şekilde nasıl bulacağımızı göreceğiz arkadaşlar burada. Beni çok iyi dinleyin şeklinde var olan cümlemize bakıyoruz. Buradaki dinlemek fiiline nasıl dinleyin, iyi dinleyin şeklinde ben neyi bulmuş oluyorum arkadaşlar burada? Durum zarfını bulmuş oluyorum arkadaşlar. Tabi bu durum zarfını bulmakla beraber bu durum zarfını niteleyen bir neyimiz var? Bir miktar zarfımız olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman nasıl bulacağız? Önce var olan durum zarfımızı bulacağız. Nasıl dinleyin? İyi dinleyin. Burada zarfımı bulduktan sonra onu da niteleyen bir başka bir zarfım olduğunu görüyorum. Bu da hangi zarfımız? Miktar zarfımız. Ne kadar iyi dinleyin? Çok iyi dinleyin şeklinde zarfın üzerinden de yapılan bir e, zarf olduğunu, yani miktar zarfımızı zarf üzerinden yapıldığını görmüş oluyoruz arkadaşlar burada. Arkadaşım çok büyük ev almış. Burada da nasıl ev? Büyük ev. Nasıl sorusunu e, fiile sorarsam durum e, zarfı cevabını alıyorum arkadaşlar. Peki isme sorarsam hangi cevabı alıyorum? Sıfat. Yani hangi sıfatın niteleme sıfatı cevabını almış oluyorum arkadaşlar. Şimdi burada da sıfat üzerinden yapılmış bir ne göreceğim? Miktar zarfını görmüş olacağım arkadaşlar. Nasıl ev? Büyük ev. Şimdi burada ben bir sıfat tamlamasını görmüş oldum arkadaşlar. Peki onu niteleyen miktar zarfını da gözden kaçırmamam lazım. Ne kadar büyük ev? Çok büyük ev şeklinde bu evin büyüklüğünü derecelendiren bir neyim var? Miktar zarfım var arkadaşlar. Burada sorumuzu neye sorduk? Sıfata sormuş olduk. Yani burada ne var? E, sıfat üzerinden yapılmış bir miktar zarfımızı görmüş oluyoruz arkadaşlar. Son olarak da geldik soru zarflarına arkadaşlar. Soru zarfları fiillerin hemen önüne gelerek soru kelimesinin cümle içerisinde yer almasıyla gerçekleşmektedir arkadaşlar. Soru kelimeleri olduğu gibi cümlenin içerisinde yer almaktadır arkadaşlar. Şimdi bizler durum zarfını bulabilmek için hangi soru soruyorduk? Nasıl? Miktar zarfı için ne kadar? Zaman zarfı için ne zaman? Ee, gibi sorularımızı soruyorduk. Bu soru kelimelerimiz cümlenin içerisinde olduğu gibi yer alması gerekmektedir arkadaşlar. Tabi neyin önüne gelecek? Fiillerin hemen önüne gelmek şartıyla arkadaşlar. Dersin bitmesine ne kadar kaldı? Burada gördüğünüz gibi kalmak benim fiilim arkadaşlar. Buradaki fiilin önüne ne kadar fiil, ne kadar soru kelimesinin geldiğini görüyordum. Burada soru kelimesi şeklinde fiilin önüne geldiği için soru yönünden fiilin niteleyen bir soru zarfım olduğunu görmüş oluyorum arkadaşlar.
Bu arabayı nasıl aldın şeklinde yine almak fiiline nasıl sözcüğüyle soru kelimesiyle e, nitelemiş olduğunu görüyorum. Burada yine bir neyim var? Soru zarfım olduğunu görüyorum arkadaşlar. Tabi soru kelimelerimiz sadece e, bu kadar değil arkadaşlar. Nereye dışında birçok soru kelimem benim soru zarfı yapabilmem için e, kullandığım soru kelimeleri arkadaşlar. Dikkat etmem gereken birkaç husus var arkadaşlar. Oraya da hemen bir bakalım. Bana ne aldın? Burada görmüş olduğum soru kelimesi aynı zamanda soru zamiri, soru sıfatı ve soru zarfı yapabilmektedir arkadaşlar. Bu ne üzerinden göstermiş ama ne dışında da yine ortak kullanılan soru kelimeleri olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bana ne aldın? Şimdi buradaki ne soru zamiri olarak kullanılmış. Neden? Çünkü buradaki ne bir e, cümlenin anlamından bir nesneyi, e, nesnenin isminin yerinde tutulduğunu anlamış oluyorum arkadaşlar. Bana ne aldın? Herhangi bir şey gibi bir e, nesneyi ifade ettiğini anlıyorum arkadaşlar ben. Yine aşağıya bakıyorum. O yüzden burada soru zamiri olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Aşağıya bakıyorum. Ne gün gelecekler? Şimdi burada ne sözcüğü hangi sözcükten önce kullanılmış? İsim soylu bir sözcükten önce kullanılmış. Yani burada hangi anlamda kullanılmış? Ne gün soru sıfatı şeklinde kullanıldığını görüyorum arkadaşlar. Önünde isim olduğu için soru sıfatı şeklinde kullanılmıştır. Ne ağlıyorsun be şeklinde de var olan bir cümlemi görüyorum arkadaşlar. Burada da soru zarfı şeklinde kullanılmış. Neden? Çünkü ağlamak fiilin önüne ne sözcüğü gelmiş. Yani burada da soru zarfı gibi bir anlam katmıştır. Eğer bir e, ismin yerine bir nesnenin yerine tutuyorsa soru zamiri, bir ismin önüne geliyorsa soru sıfatı, eğer bir fiilin önüne geliyorsa da ne diyeceğim ben ona? Soru zarfı demem gerekiyor arkadaşlar. Son olarak başka bir dikkat çekmemiz gereken bir uyarımız varmış. Yine aynı şekilde nasıl sözcüğü de burada yine ortak kullanılan bir e, soru kelimesi arkadaşlar. Yani soru zarfı da e, soru zarfı da olabilmekte, soru sıfatı da olabilmekte arkadaşlar. Burada bakacak olursam nasıl çözeceğiz bu soruyu şeklinde bir cümlemi görüyorum. Çözmek benim fiilim. Fiilin önüne soru kelimesi gelirse ne oluyordu arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Soru zarfı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Devamında diğer örneğime bakıyorum. Nasıl soru? Soru kelimesi burada isim soylu bir sözcük. Nasıl soru şeklinde de soru sıfatı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü önünde isim soylu bir sözcük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu haftalıkta konumuz bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yeni bir konuyla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.